Arkadaşlar, dört senelik maraton bitti. Ama benimki biraz zor bitti. Dört senelik maratonu yirmi yedi senede bitirdim. Zaten ben bunu hep yapıyorum. Ortaokul ve liseyi de on bir senede bitirdim. Ama ilkokulu tam zamanında bitirdim. Yani ilkokul sağlam. Ama ne yapayım yani, okumayı çok seviyorum. Ayrılmak istemiyorum. Türkiye'nin okuyan insana ihtiyacı var. Okumayana değil. Bunu bildiğim için devamlı okuyorum. Evet, bundan sonra iletişimciler, yani bizler yurdun dört bir tarafına dağılacağız. Yurdumuzu doğudan batıya, kuzeyden güneye iletişim ağıyla donatacağız. İki insanın iki insanın birbiriyle iletişim kurmakta zorlandığı yurdumuzda biz yeni mezunlara çok büyük görevler düşmektedir. İnsanlara sevgi, saygı ve hoşgörüyle yaklaşmalıyız. Ee, bu sayede insanlarla iletişim kurup aramızdaki kopukluğu giderebiliriz. Bu barış sağlandığı zaman yurdumuzdaki iletişimsizlik de ortadan kalkmış olur. Arkadaşlar, hepimizin düşüncelerinin gerçek olmasını istiyorum. Ayrıca birbirimizden kopmayacağımızı da biliyorum. Kopmak istesek de bunu başaramayız. Çünkü iletişimciler bir gün mutlaka buluşurlar. Bu buluşma bir şirketin halkla ilişkiler bölümünde, yazılı basında ya da görsel basında gerçekleşebilir. Görüşmek üzere. Sevgi ve saygılar.